Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, hepiniz bir videoda hoş geldiniz. Ben Dyna. Nasılsınız arkadaşlar? Uzun zamandır video gelmiyor zaten. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videonun amacı, yan hesabımdayım ve bu serüven o kadar şey olacak ki sadece Edgar'la efsane olmaya çalışacağız. Ama sadece Edgar, Edgar, Edgar seçeceğiz. Yani olay bu. Yani sadece Edgar seçmemiz. Tabi şu an kolay gelecek. Çünkü gümüşteyiz. Tabi bot bile attı yanımıza. Ama Edgar'ımızı alalım o zaman. Ama sadece ama sadece Edgar oynayacağız. Başka karakter yok. Konseptimiz bu. Yani öyle. Abone olup like atmayı unutmayın yani o kadar. Sizin için video çekiyoruz arkadaşlar.
Can't believe I have to do this. You just wouldn't listen.
Oo, kolay kolay. Bir kırmızı kart basalım şöyle. Nın nın. Allahu Ekber. Öldüm. Ay bunlar kolay zaten de yani yapabileceğim bir şey yok. Her videoda mesela bu videoda gizemli olur muyum? Ya olmam da altın olurum belki. Hatta imkanı yok olmamın da gizemli olmam. Altın bile olamam. Tabii video kaç dakika olacağına bağlı. Hadi 10 dakika yapayım hadi sizin için ama belki. <laughs> Neyse bu maçı kolayca aldık. Oo. Güzel, ilk maçı aldık böylece. İyi verdi. Altın olur muyuz ya? 1500 bakacağız altın olur muyuz olmaz mıyız diye de. Bomba kanyonu ne ya? Acaba ne ya? Bot atıyor ki hemen. Bot atmasa iyi de neyse yapacak bir şey yok. Seç artık. Güzel. Bu arada bu karakteri değiştirebiliriz aslında arkadaşlar ama ben sadece hesabımda 11 olan neye baktım Edgar varmış. Edgar da aslında iyi olmayacağını düşündüm ama neyse. <laughs> Konuşamadım da neyse direkt aksesuar basalım. Arkadaşlar böyle video konularınız varsa söyleyebilirsiniz. Çünkü benim hiç böyle video konum yok. Abi bizimki yok edip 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 duruyor. Aa.
So awesome.
Don't touch the scarf.
O zaman bunlara bir iperle gireyim ya.
Don't look at
Bro tutturamaz. O zaman belki
Lol.
öldük. Neyse ya. <laughs> Bu arada ses umarım çok yoktur ya. Biraz kısabilirim. Biraz kısayım da çok sesim şey olmasın abi, direkt atla ya şuraya, adamlara boş ver.
Lol. Get away from me.
Aldık, helal lan Nani. Nani'nin son vuruşuyla maçı kazandık. Abi haydi 110 110 110 110. İyi ya, bot atıyor ama sadece de yapacak bir şey yok.
Grind.
Bakalım ne gelecek. Sıcak patates. Yine bir soygun map'i geldi. Yine bot attı. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Ama eğer mesela Edgar'ı seçerlerse ya da banlarlarsa yapmıyoruz. Yani oynamıyoruz. Ne olursa olsun. Abi bot zaten, karşıda botlar var. Ne bu kadar beklediniz? Ne gerek vardı reisler?
Back on the
Direkt aksesuar basalım, bir de şu kupa emojisini. Of.
Leave me alone.
Oha. Direkt atlayalım baba şöyle. Adam tek atacak. <gasps> Gördünüz mü Doç'u? Gördünüz mü? Abi nasıl doş attım be. Bu nereye gelir?
I'm lagging. So lame.
Tek yedim la. <laughs> Neyse. Ben ipele gireceğim ya bunlara.
YOLO. Woo.
Girmeme gibi bir ihtimalim yok yani. O yüzden öyle.
Ew. Wow, hardcore.
Abi ilk önce normal girelim bir. Tam şu şeyi bitirelim diyecektim de. Aslında kötü mü oynuyorum ya? Abi botlara da.
You can't make me.
Bot reis bunlar ya. Gel lan Murat, gel gel. Gel. Buradan bunu vermem mesela. Abiniz yapıyor bu sporu ya. Ve gümüş 2.
Don't look at me.
Devam ki devam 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 devam. Burada Edgar gider mi? Gider hocam. I am a pro mu? Of. <gasps> Ben seçtim oğlum. Abi ya neden? Yok hacı, Edgar'dan başka oynamam ben. Ama nasıl adam Edgar'ı direkt şey yaptı ya? Anlamıyorum abi. Abi ben Edgar'ı şu kalpliyim bari de. Direkt gözüksün yani, yoksa zor hocam işimiz. Abi yanımızdaki adam ismi internet şifresi mi ne? Bu ne abi? Böyle isim mi olur hacı? Buraya gelmiyorlar. Yusuf sen burada dur. Ben buradayım hacı. Abi bizim adam <laughs> niye buraya gelmiş? Aha sana kırmızı kart basıyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Neyse hiperle ben girerim bunlara ya. Adam ismi de Yunus Saplar yani. Abi bu kadar basit ya. Şunu almak. Aferin sana. Yes. Maçı bıraktı. Mehmet Light maçı bıraktı. Hacı yenileceğiz mi lan yoksa? Bunlara kalsa yeniliriz ha. Bunlara kalsa yeniliriz. <laughs> Ah Lord ve dislike atıyor. Abi sıfır. Abi nasıl sıfır kill ama nasıl sıfır hasar verebilirsin ki? İstesen yapamayacağım bir şey yapmış adam yani. Ne yapabilirim neyse. Acaba şey olur muyuz ya abi? Bakacağız. Bakacağız. 10 dakika oldu. Sadece Edgar. Abi ben Edgar'ı şey yapmadım. Edgar'ı şey yapmadım.
Abi tamam bak, Suki çok iyi karakter ama 8 bit ne alaka hocam? Neyse, yapacak bir şey yok.
YOLO, woo! <laughs> Back on the grind.
Abi satış. Bekle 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 bekle, satış yaptık biraz.
YOLO, woo! Don't be salty.
Biraz değil, bayağı satış yaptık. Bayağı satış yaptık. Bayağı bayağı. Abi bunlar hep niye yakın duruyorlar ki, ben onu anlamadım. Abi bu ne? Bizim adamlar bir şey yapamıyor ki.
Can't believe I have to do this. Whatever.
Ölmeyeceğim.
Leave me alone.
Taşıyorum. Artık adam akıllı oynamam lazım.
Leave me alone.
Aldım! Aldım! Maç taşıdım. Maçı taşıdım. Kendi haklarımla aldım abi. Abi enayiler <laughs> 0'a 4 0'a 3 oynamışlar. Ben maç taşımadıysam başka kim taşısın hacı? Ben maç taşımadıysam başka kim taşıyacak hacı? Oh oh. Güzel güzel hacı, güzel güzel. Bakalım ne olmuş? Aşama itibarım saygın ama neyse. Bu da son maçımız mı olsun ama neyse abi. Yenilesek kadar oynayalım da altın olsa kadar yenilirsek de bırakırız orada. Abi ben yine şey yapmadım. Direkt Edgar'ı bulup Edgar almamalı lazım çünkü konseptimiz bu. Neyse. <laughs> Ah ah. Emircan CTN Azerox Kod Karma Bedrock
YOLO, woo!
Yellow mu diyor? Neydi o?
Leave me alone.
Bir canlı abi. Neyse Xerox. Yenilirsek yenilmiş oluruz ya. Yapacak bir şey yok.
Can't believe I have to do this.
Adam kırdı ki ortayı ya. Bunlar zor ki ya abi, bunlar zor zor. Bizim adamlar ne haber? Bu maç yenildik herhalde. Neyse, yapacak bir şey, hiçbir şey yok. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Abi adamlar acımıyorlar ki bize. Ha, o zaman yenildiğimize göre abone olup like atmayı unutmayın. Dislike'ı da yedik. Yapacağımız hiçbir şey yok. Eksi 30. Dağılınan yenmez. Şunu bir kalpleyelim ya. Şunu bir kalpleyelim. Şunu bir kalpleyelim. Ayrıca bunu da alalım. Ayrıca bunu da alalım. Bunları da alalım. Aslında bir maç atıp şey efsanevi alsak mı ya? Ama o kadar fazla vermiyor ki. Neyse. Oha. Harbi oha. Burada ne yapalım? İki kostüm çıkmış. Abi bunun birisini açalım. 9 yazdı, hiçbir şey gelmedi. Hadi bunu da açalım o zaman bu videonun şerefine abone olup like atanlar için bu. Abone olup like atanlar için 10. 9 yazdı, hiçbir şey gelmedi. Chester kostümü mü geldi? Abi. Chester'ım yok. Bu nasıl bana gelebiliyor? Abi yapacağım <laughs> hiçbir şey yok. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.